Değerli basın mensupları, bugün hain terör örgütünün Başbağlar'da 33 vatandaşımızı katletmesinin yıl dönümü.
CHP Sözcüsü FAİK ÖZTRAK, CHP Genel Merkezi'nde MYK toplantısı devam ederken basın toplantısı düzenledi. Toplantıda Ekrem İmamoğlu ve Tanju Özcan'ın da aralarında bulunduğu isimlerden gelen değişim talepleri hakkında değerlendirmede bulunan Öztrak, isimlerin değil, mücadelenin önemli olduğunu vurgularken birleşme çağrısında bulundu.
İnsanın cüzdanına ve nakdine el sürmeden
Öztrak, isimler değişir, kişiler değişir, önemli olan birleşen gücü tahkim etmek, zulmün karşısında hep birlikte durup mücadele etmektir. Biz ne yapacaksak ayrılarak değil, birleşerek yapacağız. Karşısındaki gücün bölünüp parçalanması planları yapanların heveslerini kursaklarında bırakacağız dedi.
yapmamız gereken Halil İbrahim sofralarında birleşerek, mücadeleye hiç yorulmadan devam ederek, değişimin sadece bir gün değil, bir hayat boyu süren bir süreç olduğunu bilerek bu süreci yönetmektir. İsimler değişir, kişiler değişir. Önemli olan birleşen gücü tahkim etmek, zulmün karşısında hep birlikte durup mücadele etmektir. Biz ne yapacaksak ayrılarak değil, birleşerek yapacağız. Karşısındaki gücün bölünüp parçalanması planları yapanların heveslerini kursaklarında bırakacağız.
Öte yandan CHP'li Öztrak açıklamalarının ardından basın mensuplarının sorularını yanıtladı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun iktidar için değişim sloganıyla başlattığı adım hatırlatılan Öztrak, bu durum MYK'da gündeme geldi mi sorusuna hayır gelmedi yanıtını verdi.